Herkese merhaba. Bugün günlerden 6 Mayıs. Yapay zeka destekli girişimcilik workshop'umuz var. Ve kahvaltımı aldım. Ama her kahvaltı günü istisnasız bir dakika göstereceğim. Sosis denk geliyor ve ben sosis hiç sevmiyorum. Gözleme alacaktım aslında ama gözleme de peynirli kalmış. Ben de peynirliyi sevmiyorum çünkü bizim peynirlerimiz bir tuhaf oluyor. Çok sevmiyorum. O yüzden bunu aldım. Şimdi bunu yiyeceğim. Sonra da workshop'a geçeceğiz. Şimdi çok geç kaldım çünkü 9'da orada olmam gerekiyordu. Saat şu an 8:58 pardon. 9'a 2 dakika var. Koşsam anca yetişirim. Ben kapatıyorum ve koşuyorum. Şimdi koşuyordum ama gruba mesaj attılar ve dediler ki yaka kartı ipinizi getirmeyi unutmayın. Ben de onu valize koymuştum ve valizde unuttum. Abla da yoktu diye bugün sabah alamadım. Umarım satan bir yer bulurum. Kantinden alacaktım normalde. Almayı unutmuşum gerçekten. Bakalım, umarım satan bir yer vardır. Gidip oradan almayı deneyeceğim. Şimdi asansöre bindim, yukarı çıkıyorum. Sonra Yetişebildim. Yaka kartı ipini de Yahya halledecekmiş. Şimdi geldim. Bekliyorum. Merhaba, nasılsın? Duyguların nasıl?
İyiyim, gerginim, heyecanlıyım. İlk etkinliğimiz olacağı için çok duyguluyum.
Evet. <laughs> Etkinlik alanı çok güzel duruyor değil mi?
Evet, hazırlanmış, hazırlanmamıştır diye düşünüp gerilmiş.
Evet, evet. Böyle bir yer beklemiyordum. Alan da çok güzel bence.
Evet, çok güzel kullanırız. Oyunlar oynayacağız. Çok tatlı masaları kullanmış oluruz.
Evet. Evet, <laughs> ben buraya ilk kez geliyorum.
Icebreaker oyunlarımız var, çok güzel.
Dışarısı falan da çok güzel. Hazırlıklar devam ediyor.
Gözlerim mavi.
Aa, çok güzel. Şeyinki de yeşildi. Sen de gözlerini göstersene.
Tuğçe. Çok güzel. Bu da yeşil. Ben zaten bilerek yaptım.
Hani hiç bence bir şey değil mi?
Denk geldi sandım.
Şeyi okumamışsınız, raporu okumamışsınız. Orada dress code mavi yazıyordu.
Evet. Gerçekten mi? Evet.
Evet, biz o yüzden mavi giyindik.
Okumadın değil mi? Hayır, okumadım. Ben okudum. O yüzden <laughs>
<laughs> Ojelerin bende olsa şu an çok güzel olurdu.
Telefon
Benimkiler pembe.
Dress code'a uyulmuş başkanımız tarafından özellikle.
Evet. Kim geldi? Ay, yanlış kişiyi çektim. Anksiyete tavan yapıyor şu an, biliyor musun? Çünkü sürekli böyle birilerini çekiyorum, anladın mı?
Mutluyuz, huzurluyuz. Bu kız bizim YouTube'umuz. YouTube'umuzun ta kendisi.
Doğru kişiyi çeksem yine sıkıntı olmayacak. Yabancı kişileri çekip böyle tutunca olmuyor yani.
Highlighter'ım çok iyi olmuş. Çok tatlı arkadaşlar.
<laughs> Elim uf oldu.
Ay.
İstanbul'da yanmıştı ya. Belki bir önceki videoyu izleyenler bilirler.
Anı. Bilirler.
Şey diyeyim mi? Bak bu kabuk bağladı. Sonra ben gittim yanık kremi sürdüm. Kabuğu kendiliğinden attı. Hatta iz kremi sürdüm pardon. Böyle gitti.
İz kremi sürdüğün için sorun olmuş olabilir mi peki?
Evet, o yüzden doktor da dedi ki hametan sürmeye devam et. İyileştikten sonra iz kremini sürersin dedi. Şu an böyle oldu. Acıyor ama ya.
Evet.
Ve kaşınıyor nasıl? Kaşıyamıyorum. Bir kişi daha toplantı notlarını okumamış. <laughs> Ama en azından yaka kartının ipi var.
Oğlum ben daha tam.
<laughs> Biz onu unuttuk.
Başka yaparım.
Benim var. Benim var.
Senin var mı?
Benim var HSD kırmızısı renginde.
Ya benim yok ya.
Şaka yapma.
Toplantı notunu okumamışsın.
Oğlum toplantıda ben çöldeydim bu arada.
<laughs>
Umurumda
Mavi beyaz yazacakmışız, bilememişiz. Tecrübesizlik bunlara.
Hayır ama mavi lacivert işte bak ne güzel.
Evet, haklısın.
Bunu giymeye fırsatım oldu şu an. <laughs> HSD'nin tişörtü ya, bunu giymek için bahane arıyordum.
Arıyorum. Kübra Hanım'a teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
<laughs> Evet, Kübra Hanım'a tekrardan.
Kübra Hanım sponsorumuz.
<laughs> Eğitim başlayacak. Atıştırmalıklarımızı alıp gideceğim. Şimdi molaya girdik. Hala çalışmalarımız devam ediyor. Çok güzel bir etkinlik oluyor. Proje yazmayı öğrendik. Şimdi de bir proje üzerinde çalışıyoruz. Hazırda benim projem olduğu için benim projemi şu an geliştirmeye çalışıyoruz. Aslında benim işime geldi diyebilirim. Çok mutluyum o yüzden. Çok güzel, çok verimli geçiyor. İlerleyen saatlerde göreceğiz. Şu an molaya çıktık. Arkadaşlarımın yanına gidiyorum o yüzden. Merhabalar, merhabalar. Sizden <laughs> duygu durumu alabilir miyim? Nasıl geçiyor etkinlik?
Benden almayalım. Şöyle.
Onu niye bunu almışsın?
Yemekleri çok beğenmiş, oradan alalım. Çok komik oldu. Koyma bunları.
Kes kes.
<laughs> Nasıl geçiyor etkinlik?
Gayet güzel gidiyor. Mahmut hocamız bizimle çok güzel ilgileniyor. Fikirler geliştiriyoruz inşallah.
Evet. Proje yazmayı öğrendik diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Diyemeyiz. Daha tam öğrenmedik ama öğreniyoruz.
Girdik. Girdik, girişine girdik.
Şimdi yemek molasına çıktık. Nasıl geçti?
Evet, çok iyi geçti, çok bilgilendik.
Evet. Bayağı güzeldi.
Deniz ama terk edecek birazdan burayı.
Neden?
Quizimiz olduğu için öğleden sonra devam edemeyeceğiz maalesef.
Hiç etik değil.
Evet, hiç etik değil yani. Biz yemeklerimizi yedik, yemek molamız bitti. <laughs> Aramıza Hiranur Şirin katıldı.
Ben geldim.
Sence nasıl geçiyor? Sen biraz geç geldin.
Bayağı. Birazcık ama yetiştim. Önemli olan kısma yetiştim.
Evet.
Keyifli, güzel, bilgilendirici geçiyor. Her şey yolunda.
Mahmut hocamız çok bilgili. Bizi çok iyi yönlendiriyor.
Mahmut Hoca mükemmel bir insan. Alanında uzman.
Teşekkür ederim.
Gayet iyiyiz.
Güzel. Şimdi o zaman etkinlik alanına gidelim. Merhabalar. Etkinlik nasıl geçti? Memnun musunuz? Beklentinizi karşıladı mı?
Kesinlikle karşıladı. Gayet keyifliydi. Sormak istediğim soruları sorabildim. Öğrendiğim yepyeni şeyler oldu. Ve Teşekkür ederim tüm ekibe ve eğitmenlerimize. Yani görüşmek üzere.
Başkanım merhabalar. Etkinlik nasıl geçti?
Merhabalar. Çok güzel geçti, çok verimliydi. Çok verimliydi. Özellikle Elif arkadaşımız için çok verimli bir etkinlikti.
Evet, etkinlik benim için yapılmış gibiydi. Teşekkür ediyorum. <laughs>
Bekleyin, geliyoruz, bekleyin. Ben de. Bu şekilde bugün ilk oturumu tamamladık. Yani ikinci oturumla birlikte ayrıyetten girişimcilerimizi de ağırladığımız, deneyim paylaşımı yaptığımız bir panelle birlikte günümüz bitecek, eğitimimiz tamamlanacak. 2 günlük Teknokent'le birlikte çıktığımız eğitimimiz umuyorum ki çok tatlış bir şekilde son bulacak. Bu şekilde.
Evet, o zaman ikinci günde görüşürüz.
Görüşürüz.
Etkinliğimiz şu an bitti. Gayet güzel bir gündü bence, çok verimliydi. Ben daha çok yazılım ağırlıklı bir şey zannettim ama proje yazmayla ilgiliydi ve gerçekten çok verim aldık. Eğitime girdikten sonra proje yazmayı bilmediğimi fark ettim ve gerçekten Mahmut Hoca çok bilgiliydi. Bize çok şey kattı. Yarın da etkinliğin devamı olacak. Daha çok konuşmacılar gelecek. Onları da dinleyeceğiz. Eğitimimizin de kısa bir parti kaldı. O bitecek. Hiranur var burada. Hiranur'a mikrofonu götürmek istiyorum. Hiranur Şirin. Sizce nasıl geçti etkinlik?
Çok keyif aldım. İlk defa kendi projemi yarattım, ne diyeyim. Yapay zeka güzel puan verdi bugün ve bunu çok güzel tatmin etti.
Yapay zeka kullanımını öğrendin diyebilir misin şu an? <laughs> Daha iyi bir seviyeye çıkardın diyebilir misin?
Daha iyi bir seviyeye çıkardım ama tamamen öğrendim diyemem.
Evet, bence de çok verimliydi. Çok keyif aldık. Hani gerçekten yapay zeka nasıl kullanılır, proje nasıl yazılır onları öğrendik. Çok keyif aldık. Başkanımız da burada. <laughs> O zaman videoyu kapatıyoruz. İkinci gün görüşmek üzere. Bay bay. Vlogu şu an bitirmiyoruz. İkinci güne geçmiyoruz. Çünkü nereye gidiyoruz?
SKS. Ama devamını dinleyemez.
SKS'deki odamıza gidiyoruz.
Aa.
Çekemez miyiz onu?
Ya çekebilirsin. Ama dur resmileşsin öyle paylaş. Hemen.
SKS'deki kesinleşmemiş odamıza gidiyoruz. Diyebilir miyiz? O zaman böyle diyelim. <laughs> Şimdi bizim odamız 3 numara. 3 numara benim uğurlu sayım, iyi denk geldi bence. Odamız cidden havasız biraz ama havalandıracağız. Çok havasız. Camları açabiliyormuşuz ama şuradaki kapıyı açamıyormuşuz. Yapacak bir şeyimiz yok. Bizim normalde resmiyetteki adımız Teknoloji ve İnovasyon. Huawei sponsorluğunda mı oluyoruz? Öyle bir şey oluyor. Odamızın <laughs> şöyle duvarları yok ama dolabımız var. En azından eşyalarımızı koyabileceğimiz minik bir alanımız oldu artık. Bu şekilde bu birinci topluluğumuz. Sen de aynı zamanda Akdeniz'desin değil mi? İki topluluğumuz var. Biri Huawei, öbürü Akdeniz, bizim bölüm topluluğumuz. İkisini de çok seviyoruz. İkisi de çok aktif. Etkinliklerimiz yavaş yavaş oluyor. Birinci sınıftan gerçekten topluluklara katılmak bence çok önemli. Hani size çok şey katıyor. Bence üniversiteye başladığınızda topluluklara mutlaka katılın.
Herkese günaydın. Bugün etkinliğimizin ikinci günündeyiz. Yani çok heyecanlıyım yine dünkü olduğu gibi ama çok uykum var. Birazdan kahvaltı yapmaya gideceğim. Kahvaltı yaptıktan sonra da etkinlik alanına yine geçeceğiz beraber. Bugün konuşmacılar gelecek dendi. Büyük ihtimalle dünkü projelere devam edip konuşmacıları sonra da dinleyeceğiz. Kendi hayat hikayelerinden biraz bahsedecekler. Onları da çok merak ediyoruz. Hani dün gerçekten beklediğimden çok çok güzel geçti. Ben yazılımla ilgili bir workshop olur zannetmiştim ama proje yazmayı öğrendik. Yapay zekayı nasıl kullanırız onu öğrendik ve hani ben biliyordum zannediyordum ama gerçekten bilmiyormuşum. O zaman şimdi kahvaltı yapmaya geçelim, sonra da etkinlik alanına gidelim. Şimdi yemekhaneden çıktım ama kahvaltı hiç güzel değildi. O yüzden al götür aldım. Zaten şu an geç kalmışım, o yüzden işime geldi aslında. Şimdi bunları birazdan yiyeceğim. Etkinlik alanına gidiyorum. Yoldayım.
Herkes Ferit'e deyince hayran kaldı.
Şimdi laptopumu süsleyeceğiz. Böyle stickerlarımız var. Bunları almıştım. Video için birkaç gündür bekletiyorum. Bir tanesi çalındı ama. Yahya tarafından iki tane sticker'ım çalındı şöyle.
Bunları Hira'dan çalmıştım. Hatırlıyor musun?
Hira değil, Hira.
Ben Hira diyeceğim.
Neyi nereye yapıştıracağımıza bir bakalım. Senin tasarımın iyi olduğunu düşünerekten senin yanına geldim bugün.
Umarım.
Bunları nasıl yapıştıralım? Laptopum biraz dolu. HSD de var ama yapıştıralım yine.
Dur bir dakika.
Bak burada da var.
Buna bayıldım bu arada.
Değil mi? Sardım. Etkinlik nasıl geçti? <laughs>
Yorucuydu. Bunun üzerine peki çok zorlu bir yoldu. Benim asistanım bu arada.
Evet, ben daha fazla rahatsız etmeyeyim. Biraz başkalarına gideyim.
Hemen buradan nereye kime geçelim biliyor musunuz?
Kime götüreyim?
Tuğçe'ye geçelim hemen buradan.
Tuğçe merhaba.
Merhaba.
Seni önerdiler. Etkinlik nasıl geçti?
Öncelikle etkinliğimiz çok güzel geçti.
Neler öğrendin?
Ben 2 gündür derslere ekip geliyorum.
Aynı şekilde ben de hiçbir derse gitmiyorum. <laughs> Evet, etkinlik çok keyifli.
Çok mutluyum.
Şimdi kamerayı sana çevireyim. <laughs> Etkinlik nasıldı?
Ne?
Çıkarıyorum işte. Etkinlikte değerli girişimciler tarafından bir projenin nasıl şekillendirileceği ve evet, daha profesyonel oldu böyle. Nasıl şekillendirileceği ve nasıl yönetileceği hakkında derin detaylara ulaştım. Ve bu sayede kendi projelerimde de kendimi daha iyi geliştirebileceğimi fark ettim. Bunları öğrendim.
Benim bir sorum olacak Hira'ya.
Tabii sorabilirsiniz.
Sizi buraya gelmeye iten şey neydi?
Bunun sebebi tamamıyla Teknoloji İnovasyon Student Club sayesinde kendimi daha disiplinli.
Daha topluluğun adını yeni öğreniyor. Topluluğu sen ne zamandır?
Allah belanı versin abi.
O zaman görüşürüz diyorum.
Tamam. O zaman buradan Eren'e geçelim hemen.
Tamamdır. Eren merhaba. Tekrardan seni rahatsız ediyoruz.
Merhabalar. Merhabalar.
Etkinlikte neler öğrendin? Kısaca.
İki gün çok verimli, çok bilgilendirici geçti gerçekten. Proje nasıl oluşturulur, nelere dikkat edilmeli, ekibin önemi ne olur, iletişim çok önemli. Gayet verimli iki gün oldu. Çok şey öğrendik. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
O zaman biz de Red Bull çekelim o zaman.
Evet, Red Bull
Efendim her zaman.
Red Bull 2 var.
sponsorluğumuz yok ama umarım olur.
İnşallah o da bir gün olacak.
<laughs> Umarım bir gün olur.
Her zaman Red Bull kanatlandırır diyorum.
Hızlı hızlı hızlı.
Ezgi'yi getirdik arkadaşlar. Ezgi, etkinlik nasıl geçti?
Anksiyetem tuttu bir dakika.
<laughs>
<laughs> Güzeldi. Ben ilk gün katılamadım ama ikinci gün bayağı...
Kanka biraz daha hızlı sokma lazım.
<laughs> İkinci gün daha eğlenceli geçti diye düşünüyorum. Çünkü ilk gün yoktum ben. <laughs> İlk gün yoktum.
Ama ilk gün de çok verimliydi bence.
Bir de ilk gün çok hastaydım. Onun için şey yapamadım.
Evet, olsun. Yine de ikinci gün güzel geçtiyse.
İkinci gün bayağı güzeldi bence.
Sayın Başkanımız hazır gelmişken, evet.
O zaman başkanımızı çeviriyorum mikrofonu.
Aa, merhabalar efendim, merhabalar.
Evet.
Soru sor, tamam mikrofonu çevirdin mi?
Bugün için neler düşünüyorsunuz? Bugün nasıl geçti sizin için?
İki günün totali, evet.
Beklediğiniz gibi miydi her şey?
Değildi. Arkadaşlarımız hepsi uyudu. <laughs> Ben de 3 saat uyumuştum ama herkes uyudu.
Külliyen iftira. Ben hiç uyumadım.
İnanılmaz.
Pol pol dikkat dinledim.
<laughs> Eren bu soruyu sorduğunda pişman oldu.
Şaka yapma.
<laughs> Şaka. Neyse buraya edit yaparsın da tatlış gözükürüz.
Tamam. Evet Hiranur Şirin. Etkinlik nasıldı? Sürekli geç kalmak nasıl bir duygu?
Etkinlik çok güzeldi ama ikinci güne de geç kaldım. Sabah Mahmut Bey'in eğitimini dinlemek isterdim. Dosyaları bize atar diye umut ediyorum.
Evet.
İlay.
Atacak atacak, evet. Ama birkaç şey kaçırdın yani. Çünkü Mahmut Hoca gerçekten çok güzel şey kattı. Ben kitap kazandım.
Keşke katılabilseydim.
Onu gösterdim mi? Bir dakika hemen göstereyim.
Hayır.
Erenlerin puanıyla kazandım.
Buradayım.
Şöyle bir kitabım var. İçerisinde Mahmut Bey imzaladı şöyle.
Oo.
Çok mutlu oldum. İlk ödülüm diyebilirim üniversitedeki. O yüzden benim için ayrı bir anısı oldu.
O zaman.